Merhaba arkadaşlar.
Başlattım demedim bile lan.
Bugün ha, Guard'da bol yazıyor F4'te.
<laughs> Hayatsız ya. Hayatsız ya.
Al işte dakika bir gol bir amına koyayım. Cover love.
Gel. Tamam geri gel geri. Ne yapıyorsun orada sen? <laughs> Hayatsıza baksana tuttu hepsini.
Aa! Tutuyoruz ama ne bak da.
Her eve lazım ya bu.
Her eve lazım. Fakir alın evin. <laughs>
Al işte.
Reklam mı bu işte?
Oğlum sponsorluk almadık. Niye reklam yapıyorsun?
Al. Attın ama öyle. Benim space kırıldı herhalde kanka.
Lazere mi değiyor kanka?
Bir şey yok, adam slash attı, benim space kırıldı herhalde.
Niye kanka?
TC açacakken. Değişik sesler geliyor şu an space'ten. Sen ne yapıyorsun kanka ya, mal gibi buraya tutuyor.
Aa, ben adamlara bakıyorum aşağıda kanka. Adamlar nerede diye. Adam arkamdaymış ki.
Daha ne yapayım kanka, bir doş atıp stun attım yani.
Sen var ya.
Bire çıksa.
<laughs> Harbi hayatsız ya. Kardeşim benim ya.
O işte öldü.
Şu oyunu çok iyi oynuyor ya.
Evet arkadaşlar işte görün Allah. İşi biz koyuyoruz, dümeni sen şey yapıyorsun, anlamadım ki.
Alsana ya. Dodge atamadık.
Alayım mı atayım mı?
At at.
Set güzel oldu lan ama böyle yeşil üst yeşil ayakkabı.
Yeşili sev doğaya koyu, koru. Koyu.
<laughs> Koy, doğaya koy.
<laughs>
<laughs>
Doğaya koyun diyecektim.
Top mid ha.
Adam atmış oğlum.
Nasıl attı la, sen önde değil miydin kanka, sen korkuluk görevi mi görüyorsun orada?
Ben yukarı çıkacaktım. Baktım adam ilerliyor da. Random uçtum adama da yandan yandan gitti adam.
Ha, yandan yandan ha.
Ben niye çıkamıyorum topa?
Sıkıntı yok, ben o zaman çekiyorum. Geçeyim mi?
V1 sen hızlı dene. Geç geç at oğlum ha. Neyse geçme daha ya. Ha, iki kişi olsun öyle geçeyim diyor yani. Çok iyisin kanka ya. Sen harbi var ya büyük hayatsızsın ha.
Ah be. Köprü şurada. Ha, taktiği yapacağım mı kanka, seni bir düşürsünler de o köprüden. Tuttun mu?
Tuttum tuttum sıkıntı yok.
Attım slash.
Dellezi.
Tuttum tuttum, sıkıntı yok.
Helalsin ya sen. Tuttun, iyi tuttun ha.
Sen de iyi tutuyorsun kanka.
Bir şeylerden ya işte videoda.
Ne demeye çalışıyorsun kanka yani? Kız sette oynayayım mı?
Of oynasana. <laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor kanka sana?
Evet ama ben de kız oynayacağım. Kıza geçsene seninle.
Tamam gel.
Abi benim kız biraz kötü baba, çingene benziyor. Sıkıntı var mı?
Seninki şey zaten kanka ya.
Biraz ofis kızı gibi hani.
Ofis değil de kanka.
Hafif de orospu gibi.
Nasıl desem? <laughs> Ya demeyeyim demeyeyim diyorum ama.
Baba bana dedin sete bak. <laughs> Has orospu seti amına koyayım sendeki.
Oğlum.
Birine üst soktum ha. Setime bak. O seninki güzelmiş ama benimkine baksana, sekreterimsi birazcık.
Sekreter değil de seninki işte değil mi? Çöpçü gibisin o.
Kanka sen kendi set. Ne güzel oğlum işte.
Bak bu topu benden alamam mesela. Düştüm lan. Space'im basmadı. Kızda bir sıkıntı var ya. Çok iyi oynayamıyorum kızda da. Adam <laughs> ne yapıyor oğlum?
Ne yapıyor oğlum? Bir bırakmıştım onu da. Ne yapıyorsun kanka ya? Bir. V1'sin kardeş. İş, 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 iş. Benim adam patlatır yani. Oğlum adam cidden oradan denedi mi onu? Düzgün atmıştın ha.
Ölmemiş lan ha.
Çok iyi.
Evet oğlum ben düzgün atardım da. Cover tam bir ha. Bilgin olsun. O can restlemiş.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Niye can restliyor ki oğlum? En azından kaysa maysa attırır en azından ha. Bunlar Türk mü?
Tamam onun makrosu iyiymiş ha. Yok.
Değilmiş. Aa atamadım. Kahpe kardeşim benim topumu da çaldı.
<laughs> Dümeni ben tuttum kanka.
İşi ben koydum.
Trek kolaymış ya bu trek. Sana dodge low stop. Al gel. Çok iyisin.
<laughs> Çok iyisin. Mami nerede ya?
Helal. Mami kız arkadaşıyla ya. Oyun oynuyordu.
Neyse.
Siktirsin gitsin ya.
Niye almadın oğlum?
Kafa dinle. Ne bileyim oğlum, sen alacağını sandım. Sen ben maskem kayıyorsun ya, alışkanlık olmuş artık.
Düşürdüm birini. Sanmayamadım bu arada.
Aa, ikimizi kesti mi adam?
Aa! Ben zaten birdim ki oğlum.
Oğlum sen bir miydin?
Evet ben cover'a vurdum.
Trolledik ya.
Cover'a düşürdüm de o attı. O çocuk lag bende ya.
Ben de uçarak dak sokmaya çalıştım ya.
80 mi?
Trolledim biraz.
Sıkıntı yok kanka cansın ya.
Adam iyi.
Kayacağını söylemiyor ki söylesen.
Oğlum söylememe ne gerek var? Her topa kayıyorum. Önemli değil. Bırak atsınlar. Bırak atsın adamlar. Bak hele ya.
Adamlar nereye tuttuydu ya. Gel drop atayım o zaman sana.
Yok oğlum ya.
Köprüyü kırıyor ki ama.
Bırak adamlar atsın ya. <laughs>
Olmaz. Bu ikiye bir yemeyecekti.
O zaman alıyorum atıyorum bak.
Aa adam senden nasıl alıyor oğlum? Res.
Atma bekle bekle ya. Of ya.
Olmaz. Ay çok geç. Aradaki pan farkına bak tam kaç?
Kaç?
100 işte oğlum.
100. 100 numaralı adam.
Kur'an çarpsın 10 numara. Forma giymem ama 10 numara.
Neyse kanka hayırlı iftarlar. Ramazan'ın son 2 günü kaldı.
Evet arkadaşlar Ramazan kadar.
Herkese hayırlı iftarlar.
Evet orucunuz kabul olsun arkadaşlar.
İnşallah kardeşim.
Amin amin.